Şurada da boş kalsın. Yarın adam buradan kara taş zaten onun oluşması lazım ya. Onun için şuradan biz paralel bir yolunu oluşturalım. Buradan da bu tarafa doğru dolalım.
De herhalde iş yapıyorlar. Orayı çevirmişler, bir şey yapmışlar.
Şimdi bizim burada sen bir ölçü yaptır.
Tamam.
Burada bize ait olan yerin gerekirse senin bu kullanılmayacak şekilde. Yani sen bu şekilde o sınıra kadar git.
Doldurup doldurup böyle böyle bırakacağım. Beton mikser geldi.
Hazır kullan. Şimdi lig yapsınlar abi böyle etrafında.
Geldi de beton. Evet.
Burada da söylemek istediğim o zaten.
Evet.
Yolu yaparsan yola doğru sağlam onu yapabilir. Kenarlarına git. Yavaş yavaş. Şehitkamil Belediyesi olarak son yapmış olduğumuz düzenleme ile yirmi dokuz Ekim Mahallesi'nde oluşturmuş olduğumuz yaklaşık elli beş bin metrekarelik Millet Bahçesi. Bunun karşısında Hasan Celal Güzel Millet Parkı'nın olduğu noktadan sonra şimdi Selahattin Eyyubi Mahallesi'nde Şahin Bey'le sınırımız olan, yani dereri sıfır alan, diğer taraftan da yeni açılmış yolun olduğu noktada yeni bir düzenleme yapıyoruz. Tabii burası hem bir ucunda Alleben Deresi'nin geçti, diğer taraftan da kuzey kuşaklamasıyla yağmur hattının geçmiş olduğu bir nokta. Burada bu dolguları yapmazdan önce önlem almak adına burada bir düzenleme yapıyoruz. Daha önce Millet Bahçesi'nin olduğu yerde yaptığımız uygulama gibi burada vatandaşın güvenli bir şekilde dolaşabileceği yer elde etmek adına geniş karataştan duvar uygulamasına başladık. İnşallah duvar biter bitmez de buradaki dolgu çalışmalarıyla birlikte yeni spor alanlarını gençlerimizin hizmetine sunmuş olacağız. Yıllardır burası bildiğiniz üzere yüzüncü Yıl Parkı olarak geçen imarda bir bölge. Fakat kamulaştırma ile ilgili sıkıntıları vardı. Son yapılan düzenlemelerle birlikte imar uygulamaları neticesinde buraların mülkiyet meseleleri çözüldü. Şu anda buranın düzenlemesi yapılıyor. İnşallah bu sıkıntılı dönemleri de atlattıktan sonra yazın milletimizin hizmetine sunabilecek şekilde nitelikli bir alanı kazanmış olacağız. Ben tüm ekip arkadaşlarıma teşekkür ediyorum.